Manisa 5.5 büyüklüğünde sallandı.
O kadar hızlı hissettim ki tüm gözlerim arkama geldi sanki. Bu kadar şiddetli bir deprem senede bir mi diyeyim artık, 10 senede bir mi oluyor? Böyle bir şey yaşadık. Allah'a şükür ki insanlarımıza bir şey olmadı.
AFAD'dan alınan bilgiye göre MANİSA'NIN SARUHANLI ilçesinde saat 10.21'de 5.5 büyüklüğünde deprem kaydedildi. Deprem yerin yaklaşık 9,29 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Manisa merkezli deprem İzmir, Bursa, Balıkesir, İstanbul, Aydın, Kütahya ve bölgedeki birçok ilde hissedildi. Deprem sebebiyle bazı vatandaşlar binaları panikle terk ederken kimileri de telefonla yakınlarını aradı.
Herkes apartmanlardan indi. Artık korku insanları böyle bir yere topluyor. Herkese geçmiş olsun.
Tam burada oturuyorduk. Bir anda sallandık yani. Esnaflar falan hepimiz dışarı bir öyle bir sokağa toplandık ettik. Korktuk, bayağı bir hissettik yani.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun herkese. O kadar çok yüksek değil de böyle ufak depremleri yaşıyoruz yani.
Kumkuyucak merkezli olan depremde hasar ihbarının olmadığı öğrenildi. Öte yandan korkutan bir diğer depremse dün Van'da yaşandı. Van 5,4 büyüklüğünde sallandı. Deprem Van merkez ve ilçelerinde hissedildi. Depremin hemen ardından vatandaşlar kendilerini dışarı attı. 5,4 büyüklüğündeki deprem Gürpınar ilçesinin Kırsal Elaçmaz mahallesinde hasara yol açtı. Depremin merkez üssüne en yakın yerleşim yeri olan mahallede bazı ev ve ahırlar kısmen yıkıldı. Bazı evlerin ise duvarlarında derin çatlaklar oluştu.
Burası Elaçmaz Köyü. Gürpınar'ın en ücra ve uzak köyü ve aynı zamanda Gürpınar'ın en büyük köyü. Mahallesi maalesef depremde çok fazla sayıda hasar görmüş evimiz var. Şu arkada da görüyorsunuz. Yaralı sayımız 1'di. Şu an 4'e çıktı. Onlar da tedaviye alındılar. Çok şükür ölümümüz yok. 4 yaralı var, evet. Geçen depremde de bayağı etkilenmişti burası. Deprem kuşağına yakındır. Ondan dolayı da hasar gören evler vardı. Bu sefer tümden şey oldu. Köylü tedirgindi tabii depremi yaşadıkları için. Müdahale edip kısa zamanda tedbirler almaya çalışacağız.
Depreme yakalanan hamile bir kadınsa korku dolu anları anlattı.
Deprem çok şiddetliydi. Biz içerideydik, ne olduğunu bilmedik. Birden bir sarsıntı oluştu ve duvarlar çatlamaya başladı. Ne yapacağımızı bilemedik. Benle görümcem kaçmaya çalıştık ama kapılar o kadar kilitlenmişti ki kapıyı kırmak zorunda kaldık. Benle görümcem çocukları hayatımızı zor kurtardık. Çok şiddetli bir depremdi. Ne yapacağımızı bilememiştik. Ben düştüm ve yerde yuvarlanmaya başladım. Öyle görümcem beni kaldırdı. Ambulans geldi. Doktora gittik. Çok şükür bir şey yoktu yani. Öyle evimizde çok hasar oluştu. Öyle evimiz zaten bu arkamdaki ev yıkıldı yani.